Merhaba sevgili gençler, dokuzuncu T Y T konusu olan kimyasal türler arası etkileşimlere devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde de güçlü etkileşimlerden iyonik bağ öğreneceğiz. İyonik bağın oluşumu, Lewis ile gösterimi, iyonik bağların özellikleri ve iyonik bağlı bileşiğin adlandırılmasını görerek böylece iyonik bağı öğrenmiş olacağız. Hemen dersimize başlayalım. Güçlü etkileşimlerden iyonik bağa başlamadan önce gençler Lewis yapısını biliyor olmanız gerekiyor. Dolayısıyla burada Lewis yapısından biraz bahsedeceğim. Sonra iyonik bağa geçeceğim. E, Lewis yapısı e, bundan sonraki tüm süreçte, yani on iki sınıfta da on birde de onda da hep sürekli işimize yarayacak. Hemen anlatalım Lewis nedir, e, neyi ifade eder ve nasıl kullanacağız? Hemen onu gösterelim. E, güçlü etkileşimler diyor, katman elektron dağılımı ve Lewis elektron nokta yapısıyla gösterilebilir. Peki nedir Lewis yapısı dersek, Amerikalı biri Lewis adındaki kişi tarafından bulunmuş ve şöyle e, ifade ediyor. Atomun değerlik elektronlarının diyor ki değerlik elektronu biliyorsun son katmandaki sayıya diyoruz. Atomun sembol etrafının noktalarla gösterilmesine Lewis elektron nokta yapısı, ki buna Lewis gösterimi, Lewis sembolü diyebiliriz ki burada e, farklı farklı kullanabiliriz. Nokta yapısı denir. Elektron nokta yapısı gösterirken şunlara dikkat edeceğiz. Yani kurallarımız var. Değerlik elektron sayılarını sembol etrafına yazacakmış. Yazarken tabii ki önce ne yapacağız? Katman elektron dağılımını yapacağız. Katman elektron dağılımı yaptıktan sonra son katmandaki değerlik elektron sayısını bulacağız. Bunu bulduktan sonra da sembolün, element sembolünü yazdıktan sonra çevresine değerlik elektron sayısı kadar nokta koyacağız. Yani çok e, karmaşık bir şey değil. Tabii ki burada unutmamız gereken tek bir şey var. O da şu. Noktalar diyor sembolün dört tarafını önce teker teker yerleştirilir. Eğer dörtten fazla elektron olursa da noktaları sekize kadar ikişerli olacak şekilde çiftleyeceğiz. Hemen bakın burada bir örnek vermişiz. Akabinde hemen biz dolduracağız. Lityumun katman elektron, burada yazdık katman elektron dizilimi, sonra değerlik elektron sayısı bul. Bakın iki, bir, yani siz zaten yirmiye kadar yazmak zorundasınız. yirmiye kadar hepimiz biliyor olmamız lazım. Bu yirmiye kadar böyle iki, sekiz, sekiz, iki diye yazılıyor. Dolayısıyla yirmiden büyük sayı zaten karşımıza gelmeyecek diye anlatmıştık T Y T düzeyinde. Lityumun iki, bir şeklinde yazdık çünkü üç tane protonu, üç tane elektronu var. üç elektronu yerleştirdik. E şimdi baktığım zaman değerlik elektron sayısı son katmandaki sayı. O zaman lityum yani sembol etrafına bir nokta koyuyoruz. O zaman geri kalanları hızlı hızlı yaparsak basit olduğu için çok zaman almasın. iki, dört. Elektron dizilimini yaptık. Değerlik elektron sayısı dört. O zaman karbonu yazdınız. Önce dört tane yerleştiriyoruz ve ne dedik? Birer birer. Ve bunları yazarken illa hocam sağdan başla soldan hiç önemli değil. Yeter ki birer birer olsun. bir, iki, üç ve dört. Bunları bu şekilde etrafına yerleştiriyoruz. Oksijen diyor sekiz. Hemen sekiz tane elektron olduğunu e, söyleyelim. Hemen ne yapıyoruz? iki, altı ve sondaki sayı altı olduğuna göre oksijen sembolünün etrafına ne yapıyorsunuz? E, altı tane nokta yapıyorsunuz. bir. Bu sefer de bakın buradan başladım. iki, üç, dört. dört tane yaptıktan sonra artık fazlası varsa istediğiniz bir yerden başlayarak e, çiftliyorsunuz. Yani dört, buraya yazdım bakın beş, burası çift oldu, altı. Böylece ne yapmış olduk? iki tane çift, iki tane de tek elektronumuz oldu. Yine diğer bir örnekte neon, e, hemen on tane olduğuna göre ne yapıyorsunuz? iki, sekiz, yani sekiz tane nokta yapacaksınız. Neon sembolü yazdınız, element sembolü etrafına bir, iki, zaten en fazla sekiz tane olur. Önce dört tane yaptınız, sonra beş, altı, yedi ve sekiz. Bu şekilde yazıyoruz gençler. on beş diyor. Hemen iki, sekiz, beş, beş tane yazacağız. Çünkü değerlik elektron sayısı beştir. E, P'nin etrafına bir, iki, üç, dört, beşinciyi nereye yapsam diye düşünüyorum. İstediğim yere yapabilirim. Sonuçta hocamız ne demişti? E, yeter ki önce birer birer yaptıktan sonra istediğim bir yerden çift yapabilirsin. Bu da beş. Yine klor iki, sekiz, yedi, yani etrafına yedi nokta yapacağız. Değerlik elektron sayısı yedi olduğu için element sembolünü yazdınız. Etrafına bir, iki, üç, dört, beş, altı ve ne yapıyoruz gençler? Şuraya bir tane daha yapıyoruz. yedi. Yani bir tane tek, üç tane de çift var gençler. Bu şekilde her bir e, atomun değerlik elektron sayılarının etrafına yazarak Lewis gösterimini yapmış oluyorsunuz. Bu nötr atomlar için böyle ve bunu bundan sonraki tüm e, eğitim hayatınızda kullanacaksınız gençler. Üniversite sınavını kazanana kadar sürekli karşımıza bir şekilde bir yerlerde gelecek. Bunları yapıyor olmamız gerekiyor. Şimdi bir de bunun iyon yapısı var. Yani iyonlarda biraz daha farklı yazılıyor. Onu da öğretelim ama önce tabii ki birkaç kural da hatırlatacağım. Lewis yapısı ve bağ oluşumunda oktet ve dublet kuralını bilmeniz gerekiyor gençler. Önce oktet ve dublet kuralından da bahsedeyim. Akabinde bir de iyonların Lewis yapısı nasıl oluyor onları da öğrenelim ve sonra da iyonik bileşiklerde artık e, gösterim, yani iyonik bağın oluşumunu Lewis'te gösterebilir hale geleceksiniz. Oktet ve dublet şu: bir atomun bağ yaparken diyor elektron sayısını soy gazlar gibi sekize tamamlamasına oktet, bağ yaparken bir atomda elektron sayısı helyum gibi ikiye tamamlamasına dublet denir. Bunu süreç içerisinde e, oktete varmış, dublete varmış diye söyleyeceğiz. Yani Lewis yazı yapısını yazdığımız zaman etrafında sekiz nokta olursa e, oktet diyeceğiz. iki nokta olursa e, diyeceğiz ki dublet. Tabii ki bağ yaparken ki elektron sayıları. Birazdan zaten bağ yapımını gösterdiğim zaman sık sık bu kelimeyi kullanacağız. Yani oktet ve dublet vardır diyeceğiz. O yüzden e, buraya geçiyorum. Siz sadece şunu unutmayın şu an için gençler. Dublet ikiye tamamlama, oktet sekize tamamlama. Şimdi iyonların Lewis gösterimi nasıl olur? Az önce nötr hali görmüştük. Şimdi de Lewis yapısı iyonlarda nasıl olur? Bakın onu da hemen görelim. Diyor ki atomlar kararlı hale gelmek için kendilerine en yakın soygaz elektron üzerine benzemek isterler.
Bu nedenle metaller son katmandaki elektronları verir. Ametaller ise son katmandaki elektron alarak soygaz elektron üzerine ulaşırlar. O zaman şimdi madem metaller son katman elektronlarını veriyorlar, o zaman metallerin demek ki etrafına yazdığımız noktalar kaybolacak. Yani metal iyonlarında diyor Lewis gösteriminde atomun sembol etrafında noktalar yer almaz. Ametal iyonlarının Lewis gösteriminde son katman elektronları noktalarla gösterilir diyor. Ki met-, e, ametaller ne yapıyordu gençler? Bakın şurada ne dedik? Ametallerin son katman elektron olarak soygaza benzer. Yani ametaller elektron aldığına göre bakın aldığı elektron sayısına eşit eksi yük sembolün sağ köşesine yazılır. Buraya örnek vermişim iki tane. Ki hemen inceleyelim bakın örneklerimizi. Sodyum on bir, yani on bir tane proton, on bir tane elektronu var. Hemen on bir taneyi dağıtmış iki, sekiz, bir diye. Ve sodyumun etrafına son katmanda bir olduğuna göre siz nötr yazmayı zaten öğrenmiştiniz az önce. Beraber uyguladık. Bir tane nokta koymuş. Çünkü değerlik elektron sayısı bir. Ancak bize sodyum artı biri sorarsa, yani alt kısmı sorarsa, dese ki sodyum artı birin ne, e, yapısı nedir? E zaten bir tane vardı. Artı bir demek ne demek? Şurası on. Yani bir tane elektron vermiş. İşte verdiği elektron şu olduğu için artık sodyumun buradaki değerlik elektronu gitti. Yani artık sodyumun noktası yok. O yüzden de şunu söyleyebiliriz. Katyonlarda Lewis gösteriminde nokta olmaz gençler. Bakın katyonun Lewis yapısı bu. O yüzden unutmayalım. Aynı şekilde bir de anyonlara bakalım. Kükürdün Lewis yapısını şöyle bunu da ikiye bölelim. Aradaki farkı görün diye. Kükürt on altı elektronu var. iki, sekiz, altı. altı tane nokta yapmam lazım ki yapmış mıyım? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Önce birer birer sonra iki, iki. Ve bize bunu değil de şurayı sorarsa ne olacak gençler? Yani kükürt eksi ikiyi sorarsa bakın on sekiz. iki, sekiz, sekiz. Zaten kükürdün iki, dört, altı tane noktası vardı değerli elektronu. Bir de dışarıdan ne yapmış? Eksi iki diyor. Yani iki tane daha almış. E, altı idi. E, buraya bir tane daha yazdık. yedi. Yani şuraya bir tane daha geldi. yedi. E, bir de buraya geldi sekiz. Böylece iki tanesi, e, dışarıdan alınmış. E, dolayısıyla bu nedir? Borçtur. E, borcumuzu unutmamak için ne yapacağız? Her zaman, e, böyle yakınımıza bir yere not alacağız. O yüzden de anyonlarda her zaman dışarıdan alınan elektron sağ üst köşeye not olarak yazılır. Böyle anlatıyorum ki akılda kalsın diye. Yani şunu unutmayacağız gençler. Katyonlarda, e, nokta olmaz. Anyonlarda köşeli parantez olur. Gelin bunu beraber pekiştirelim. Tabii ki burada hemen şurada bir, e, durduruyorsun. Kendin yapıyorsun. Sonra, e, çalıştırıyorsun videoyu ve acaba doğru yapmış mıyım diye kendin test ediyorsun. E şimdi yani o yüzden pekiştirsen diye, e, not alıyorum. Bundan sonra böyle yapmaya çalışacağım. Şimdi hemen ne yapıyorum? Alüminyum bana şunu sormuş. Alüminyum artı üçü şöyle bölelim burayı. Önce alüminyum yapalım. Alüminyum artı üçü sormuş. Önce nötr halini yazarsam daha kolay görürüm. on üç. Hemen yazıyorum. iki, sekiz ve üç. Yani alüminyum normalde etrafında üç tane nokta var. bir, iki. Yukarı mı yapsam aşağı mı yapsam hiç fark etmez demişti hocamız. Dolayısıyla buraya yaptım. Yani alüminyumun on üç ta-, e, on üç tane elektronu vardı. Dağıttım. Değer elektron sayısına nokta koyduk.
Ama artı üç diyor. Yani ne yapmış bu? üç tane elektronu vermiş. Yani on elektronu kalmış. Dolayısıyla alüminyum zaten neydi gençler? üç tane noktası vardı. Onu da vermiş. E, ne yapacak? üç tane kalmayacak. Ama verdiğini de belirtmek için unutmamamız lazım. Sonuçta a, burada üç tane vermişiz. Alacağımız var. E, artı üç diye buraya not düşüyoruz. Yani alınan ya da verilenler sağ üst köşeye yazılır gibi düşünebilirsin. E, aynı şekilde burada floru sormuş. Hemen ne yapıyoruz? iki, yedi. Yani normalde florun etrafında yedi tane nokta olmalı. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bu şekilde yazdım. E şimdi bir de burada F eksi biri soruyor. Dolayısıyla bir tane elektron alacak. E yedi tane vardı zaten. Hemen ne yapıyorsunuz? Bu sefer yedi tane vardı. Aynen yedi tane yazıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir de dışarıdan ne yapmış? Bakın şurada bir eksimiz var. Bir tane almış. Şunu da buraya ekliyorum. Ama bu biraz daha büyük yapayım şöyle. Belirgin olsun, anlaşılsın diye. Bu dışarıdan gelme. Emanet. Yani borç. Hemen ne yapıyoruz? Unutmamak için şuraya bir eksi yazıyoruz. Yani demek ki anyonlarda köşeli parantez, katyonlarda nokta olmaz diye unutmayacağız. Bunları birazdan sık sık kullanacağız. Bir de gençler bu Lewis yapısında e, şu notu bilmemiz lazım. Helyum, e, buradaki e, özel durum bilmemiz lazım. Helyum ikidir ve helyumun e, Lewis yapısını yazarsak nedir? iki tane olduğuna göre şöyle iki, yani helyumun etrafında iki nokta olur. Kuralımız ne diyordu? Önce birer birer yaz diyordu. bir, iki. Bu şekilde yazarsanız bu yanlış bir yazım olur. Şöyle not düşelim. Bunlar sık sık sorulacak bize. Bir tek helyumda bu kural geçerli. Yani önce birer birer sonra ikişer ikişer diyoruz ya. Helyum soy gazı olduğu için helyum bağ yapmaz. Dolayısıyla helyum yazarken gençler şu az önce anlattığımız kural dışında düşüneceksiniz. Helyumu bağ yapmaması için, ki soy gazlar bağ yapmaz diyoruz istisnalar hariç. Helyumu şu şekilde noktanı göstereceksiniz. Yani şu tekler bağ yapımında kullanabilir anlamına gelir. Burada helyumu böyle çift noktayla göstereceksin. Yani şu helyumun doğru yazımıdır gençler. Bunu da lütfen unutmayın diye söyleyelim. Şimdi hemen bir iki tane soruyla bunları pekiştirelim. Şimdi sonrasında da iyonik bağın oluşumunu beraber göreceğiz. Aşağıdaki atom ve iyonlardan hangisinin Lewis yapısı yanlış verilmiştir diyor. E, baktığımızda tek tek şimdi bakalım. Magnezyum on iki diyor. Yani iki, sekiz, iki. Yani iki nokta olacak. Bakın bir, iki nokta yapmış. Yani doğru. B şıkkında neon diyor. Hemen onu da yazalım. iki, sekiz. Yani burada sekiz nokta olmalı. iki, dört, altı, sekiz. Yani doğru yazılmış. Alüminyum artı üç. Yani katyon. Katyonlarda ne oluyordu gençler? Nokta olmuyordu. Bir kere nokta var. Direkt bunun yanlış olduğunu söyleyebiliriz ama zaten alüminyum normalde A L on üçün Lewis yapısı E, budur diye üç noktalı şeklinde düşünebiliriz ama alüminyum artı üç olduğu zaman, artı üç olduğu zaman da direkt nedir cevabımız? A L artı üç şeklinde yazıyorduk. Yani etrafında nokta olmuyordu diye söyleyelim. Yani bunun cevabı şu olmalı diyelim. Helyum için az önce anlatmıştım. E, zaman zaman karşımıza gelecek. Bu noktalar niye hocam e, tek tek ayrı ayrı değil diye düşünmeyin. Helyum'a özel bir durumdu. Bağ yapmadığı için çift olarak yapıyoruz. Bu da doğrudur. E, yine azot eksi üç diyor. Yani on tane elektronu var. iki, sekiz. Yani normalde e, yediyi düşünürseniz gençler iki, beştir. beş noktası varken üç tane daha aldığı için sekiz nokta. Yani sekiz nokta olacak. Tabii ki üç tanesi dışarıdan alındığı için böyle not düşülecek demiştik. Yani bunun da yazımı doğrudur diyelim. Burada C şıkkının yanlış olduğunu görmemiz gerekiyor. Bunlara yavaş yavaş alışmak lazım. Çünkü bağ oluşumunda bunları sık sık kullanacağız gençler. O yüzden lütfen dikkatimizi bunlara verelim. Bakın hemen bir tane daha pekiştirme sorusu. Aşağıdaki atom ve iyonlardan hangisinin Lewis yapısı yanlış verilmiştir diyor. Hemen bakalım. E, hidrojen bir, Lewis yapısı artı. E, zaten bir tane var. E, dolayısıyla hidrojen etrafında ne olması gerekirdi? E, bir tane nokta olması gerekirdi. Bunun yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Yani A şıkkı yanlış olmuş gençler. Diğerlerine bakalım. E, dokuz diyor. Yani iki, yedi. yedi nokta olacak. iki, dört, altı, yedi doğrudur. E, on dokuza artı. E, burada hemen ne yapıyoruz? on sekiz tane elektronu var. Yani iki, sekiz, sekiz. Ancak ne yapıyorduk? Katyonlarda sekiz tane nokta var diye düşünmüyoruz. Önce iki, sekiz, sekiz, birdir normalde on dokuz. Bunu verdiği için on sekize düştüğü için K artı şeklinde kalıyordu. Yani bu da doğru. Argon on sekiz, iki, sekiz, sekiz. Yani burada e, etrafında sekiz nokta olmalı. Yine on yedi, on sekiz elektronu var. iki, sekiz, sekiz. Anyonlarda köşeli parantez oluyordu. Normalde iki, sekiz, yedi iken bir tane de aldığı için dışarıdan bu şekilde eksiyle belirtiyorduk. Yani bunların doğru, birincinin yanlış olduğunu söylememiz gerekir. Normalde e, hidrojenin Lewis gösterimi şu şekilde, atomun e, Lewis gösterimi bu şekilde olması gerekir. Yani A şıkkı yanlıştır diyelim. Lewis yapısını öğrendiğinize göre artık yavaş yavaş iyonik bağın oluşumuna geçiş yapabiliriz.